Günören Köyü Yardımlaşma ve Kalkındırma Dernek Başkanı Cafer Kapkın ve Yönetim Kurulu üyeleri dört Eylül T V'yi ziyaret etti.
Gerçekten güzel bir şey. Biz oraları çok güzel bir şey. Öncelikle içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayını bütün İslam alemine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve e, önümüzdeki bin yıldan hayırlı Kadir Gecesi'ne ve Ramazan Bayramı'na bu milletin huzurlu bir şekilde ulaşmasını istiyorum.
dört Eylül T V Genel Müdürü Ömer Çakal'la görüşen Dernek Başkanı Cafer Kapkın, kanalımıza hayırlı olsun temennisinde bulunarak yayınlarınızdan çok memnunuz dedi.
Bu arada dört Eylül T V'nin kuruluşuna e, dernek olarak, köyümüz olarak e, çok sevindik. Sivaslı olarak çok sevindik. dört aydır yaklaşık izliyoruz. E, biz bu yayınlardan çok memnunuz. Dileriz ki bundan sonra inşallah birliğiniz, beraberliğiniz bozulmaz. Hayırlı uğurlu böyle e, tarafsız yayınlarla kendinizi Sivas'a e, kabul ettirdiniz, ettirirsiniz, takdir ettirirsiniz inşallah.
Ziyarette basın bizim için çok önemlidir diyen Kapkın, dört Eylül T V yönetimine yayınlarından dolayı teşekkür etti.
Görsel yayın, basın, bu bizim için çok önemli. Yerinde kullananlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Yerinde kullanmayanlar da zaten gittiği yere kadar gidiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar ve bundan sonraki yayın hayatınızda tüm e, yönetiminizle birlikte bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.
Bir yandan bünyesindeki mezarlığın içler acısı bakımsız ve ilgisiz hali dururken, diğer yandansa belediyeden yeni mesire alanı yapılacağının açıklaması yapılıyor. Aslında ikisi de ihtiyaç tabii ama dinimizde belirtildiği gibi diriler kadar ölülere de hürmet edilmesi gerektiği de düşünülürse daha iyi olur diye düşünüyoruz.